Merhaba sevgili dördüncü sınıflar. Bu dersimizde Food and Drinks konusuyla ilgili test çözeceğiz, alıştırmalar yapacağız arkadaşlar. Bu arada bayramınızı kutluyorum. Nice bayramlar diliyorum bütün sevdiklerinizle birlikte ve hemen başlıyorum arkadaşlar. İlk sorumuza bakalım. Choose the correct option. Ne demek arkadaşlar? Doğru seçeneği seç. Choose seçmek demektir. Doğru seçeneği, correct option, doğru seçeneği seç. O zaman want some coffee demek. Bakın soru soruyor arkadaşımız. Ee, yani biraz kahve ister misin? Some coffee biraz kahve demektir. Want istemek demektir arkadaşlar. Biraz kahve ister misin sorusunun cevabı ne olmalıdır? I speak English and German. Speak konuşmak demekti hatırlarsanız. İngilizce ve Almanca konuşurum. This is my house. Bu benim evim. I can play chess. Ben satranç oynayabilirim. Yes, of course. Elbette, of course. Tabii ki, elbette. O zaman doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Want some coffee sorusunun cevabı yes of course'tur. Evet, elbette. Are you hungry? Sen aç mısın? Hungry, aç, acıkmak demekti biliyorsunuz. Ee, no derseniz devamını nasıl getirirsiniz arkadaşlar? Bir kere you diye sorulan sorularda cevabımızı I ile devam ettirmeliyiz. Yani bir kere I olacak. Dolayısıyla diğer şıkları hemen eledim. Ayrıca are'la sorulan sorularda yine am is are'la cevap vermeliyiz. Bakın burada am var. Yardımcı fiilimiz are olduğu için cevabımız da am is are'dan bir tanesi olmalı. I olduğu zaman da öznemiz am'dir yardımcı fiil arkadaşlar. Are you, you ile sorulan soruları I ile cevap veriyoruz dedik arkadaşlar. You sen demek, I ben demektir. Dolayısıyla bütün şıkları elemiş olduk bakın. Can diyemeyiz burada çünkü can'le sormamış, are'la sormuş. He isn't diyor. Burada is de soru yok. Cevabımız öznemiz he olduğu için I, e, you olduğu için I ile cevap vereceğiz. Bu da olmaz. Ve burada yine she de olmaz arkadaşlar. Hele does hiç olmaz. Çünkü does'la soru sorulmamış. Are'la soru sorulmuş. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Kebap devam etmiş. Ne diyebiliriz? Mineral water. Mineral water maden suyu demek. Mineralli su demek. Water su demek. Mineral mineral demekti. Can eat honey. Bakın can ebilmekti. Eat yemekti. Honey bal. Bal yiyebilir. Is a Turkish food. Kebap bir Türk yemeğidir, yiyeceğidir. Doğru cevabımız D, C şıkkıdır arkadaşlar. Lives in England. Live yaşamak demekti. İngiltere'de yaşar. Evet. Dördüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz no thanks diyor. Hayır teşekkürler. Bir şey soru sor, e, sorulmuş ve cevap no thanks. Where is Brazil sorusunun cevabı no thanks olamaz. Brezilya nerededir sorusunun cevabı hayır teşekkür ederim olmaz. Would you like some cake? Bakın some cake biraz kek demek. Some biraz demektir arkadaşlar. Would you like da ister misin demektir. Bakın would you like ister misin demektir. O zaman biraz kek ister misin diye sorulmuş. Hayır teşekkürler diyebiliriz. What do you do in the morning? Bu nedir arkadaşlar? Sen sabahları ne yaparsın? In the morning sabahleyin demekti. What do you do? Sen sabahleyin ne yaparsın? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Can you draw a picture? Draw çizmek demekti. Sen resim çizebilir misin? Albert, do you know sushi? Diyor. Sen sushi'yi biliyor musun? Bakın sushi biliyorsunuz. Japonların yediği çiğ balık. Do you know? Sen biliyor musun? Sushi'yi biliyor musun? Diye soruyor arkadaşlar. O zaman yes, evet dediğine göre hangisi uyacak bakalım. My family likes it. Ailem onu sever. It's a game. O bir oyun. He is my friend. O benim arkadaşım. I can play it. Onu oynayabilirim. Burada doğru cevap tabii ki A seçeneği olmalı arkadaşlar. Benim ailem onu sever diyoruz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. I'm thirsty. Thirsty neydi arkadaşlar? Susadım. Ben susadım. Let's drink. O zaman hadi ne içelim diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir maden suyu. Milk süttü. Cappuccino biliyorsunuz. Cappuccino. E, mineral water. E, mineralli su yani soda. E, maden suyu. Tea çay. O zaman cevabımız C şıkkı olmalı arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Bakın.
Not now, maybe later. Şimdi olmaz. Not now, şimdi olmaz. Maybe, belki demektir arkadaşlar. Belki sonra. Bakın, belki sonra, maybe later. How many students are there? Bir kere how many kaç tane demektir. Siz bunu çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Kaç tane öğrenci var orada? What about a sushi sandwich? Bir sandviçe ne dersin? Bakın, what about a sandwich demek bir sandviçe ne dersin demektir. Can you play with marbles? Sen misketlerle oynayabilir misin? Bu da olmaz arkadaşlar. Marbles biliyorsunuz misket demekti. Where is Japan? Japonya nerededir? Burada cevabımız what about a sandwich? Bir sandviçe ne dersin olmalı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yiyecek yani food değildir? Bakın bu sizin kafanızı hiç karıştırmasın. Olive yiyecektir. Zeytin, milk, süt yiyecektir. Cheese, peynir yiyecektir. Burada aslında butter kafanızı karıştırabilir. Butter neydi arkadaşlar? Tereyağı demek. Tereyağı direkt olarak yemiyoruz ama aslında ekmeğimize sürerek yiyoruz. Burada yani e, birazcık sizin kafanızı karıştırmak amacıyla sorulmuş bir soru. Butter'ı işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. I'm thirsty. Ben susadım. Do you want? İster misin? Demek. Do you want fruit juice? Meyve suyu ister misin demeli. Hiç düşünmeden işaretliyoruz arkadaşlar. Do you want? İster misin demek. Bakın, would you like'la do you want aynı anlama geliyor arkadaşlar. İster misin demektir. Would you like ve do you want ister misin demektir arkadaşlar. Fruit juice meyve suyu, hamburger hamburger, pasta makarna, bread ekmek demektir arkadaşlar. Yine diğer sorumuza bakalım. Görüyorsunuz güzel bir spagetti makarna var. Neydi makarna? Pasta, öyle değil mi arkadaşlar? Honey, bal, e, kola, milk de süt demekti arkadaşlar. Devam ediyorum. Soup, çorba, cheese, peynir, water, su, bread de ekmek demekti. Öyle değil mi çocuklar? Burada da güzel bir ekmek resmimiz var. Yine gördüğünüz gibi bal, honey diyoruz, bal, olive zeytin, milk süt, butter da tereyağı demektir arkadaşlar.
Diğer testimizle devam ediyoruz çocuklar. Burada English food and English food demek bir İngiliz yemeği. Bu İngilizlerin meşhur yemeği, fish and yiyeceği fish and chips'tir arkadaşlar. Yani balık ve chips. Chips kızarmış patatestir. Ee, pizza İtalyanların biliyorsunuz. Soup and cheese, e, çorba ve e, peynir. Sushi de Japonların, bu da Fransızların e, bildiğim kadarıyla. Want some soup? Bakın siz bunu şu şekilde öğrendiniz. Do you want? İster misin demektir do you want? Do you want some soup ya da do you'yu söylemeden want some soup görüyorsunuz. Ya da nasıl söylüyorduk arkadaşlar ister misin diye sorarken would you like, would you like görüyorsunuz. Would you like diyoruz. Ama kısaca want some soup, biraz ister misin? Evet lütfen dediğine göre ve ardından teşekkür etmiş Kemal. Ee, ne demeli arkadaşlar burada? Don't cut it. Onu kesme. Slowly please. Yavaş lütfen. I think so. Sanırım öyle. Here you are. Buyur. Tabii ki D şıkkı olmalı arkadaşlar. Want some soup? Biraz çorba ister misin? Yes please. Evet lütfen. Here you are. Buyur. Thanks. Teşekkürler. Sıralamamız böyle olmalı her zaman. Görüyorsunuz there are three. Bakın there are ne demekti? There are var demekti, öyle değil mi arkadaşlar? Eğer bir tane olsaydı ne diyecektik? There is diyecektik çocuklar. Bir tane olunca there is, yani burada are yerine is olurdu. Çoğul olunca there are diyoruz çocuklar. Ee, üç tane olduğu için de there are diyoruz. Bir tane olsaydı there is diyecektik. Yani burada one olsaydı there is demeliydik. Boxes, kutular olmaz. Cupcakes, cupcake'ler. Cevabımız beş şıkkıdır arkadaşlar. Policeman, polisler. Olives, zeytinler. Ee, görüyorsunuz bunların hepsi çoğul. Bakın tekil olunca olive diyoruz. Policeman, bir tane polis olsaydı arkadaşlar nasıl yazardık? Bu E A olurdu. Policeman. Bu şekilde. Cupcake, bu S olmazdı tekil olsaydı. Boxes, şu S takısı olmazdı arkadaşlar. E ve S olmazdı. Box bir tane kutu olsaydı. Tekil ve çoğullara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kola değil.
E, honey bal da değil, pasta, makarna, e, kahve, çay ya da cappuccino diyebilirdik buna. Cappuccino. Evet. Soup, çorba, cheese, peynir. Hemen yazalım çocuklar. Peynir, cheese, çorba, soup, water, su, buttermilk de bu ya ayran olarak söylenir ya da buttermilk olarak söylenir. Diğer adı ayranın. Bu şekilde arkadaşlar. Ve honey, bal, cake, kek, milk, süt, tea, çaydır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz diğer testimizle. Şimdi burada bir soru sormuş. I'm full. Ben tokum demektir. Bakın, I'm full demek ben tokum demektir arkadaşlar. Hayır, tokum. I'm full demek ben tokum demektir. What does she look like? Bakın birlikte yazalım. What does she look like demek. Bakın she olduğu için o kızın look like ne demekti arkadaşlar? Dış görünüşü. Onun dış görünüşü nasıl sorusudur. Look like, dış görünüş. Do you like your job? Sen işini seviyor musun? Job, iş, meslek. Your, senin. İşini sever misin? What is the weather like? Klasik sorumuz. Hava nasıl? Havayı soruyor, öyle değil mi arkadaşlar? Hava nasıl? What is the weather like? Do you want some fruit? Biraz meyve ister misin? Do you want? Bakın do you want diyebilirdi. Ya da burayı kapatsaydık want some fruit diye sorabilirdi. Ya da would you like diye sorabilirdi arkadaşlar. Üç şekilde soruyorduk. Would you like? Yani would you like? Evet. Cevabımız D şıkkı olmalı ki e, yani sorumuz hayır ben tokum desin arkadaşlar ya da doluyum. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Yine bir soru sorulmuş. Bunu nasıl tamamlayabiliriz? Some salad. Some biraz demektir. Salad salata. Biraz salata ister misin? What time? Saat sorusudur. Saat kaç sorusudur arkadaşlar. Would you like? İster misin demektir. Bakın. How many kaç tane demektir. How many kaç tane demektir arkadaşlar. Where is nerede? Where nerede demektir arkadaşlar. O zaman ister misin would you like'ı alıyoruz çocuklar.
Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. I eat. Ben yerim. Ne yermiş arkadaşımız? Peynir ve zeytin. Zeytin olives, peynir de cheese'dir arkadaşlar. Tea and coffee, çay ve kahve. Sushi and pizza. E, sushi çiğ balıktır. Japonların yediği pizzayı biliyorsunuz. Fish balıktır. Chips de kızarmış patatestir arkadaşlar. Yine devam edelim. I don't like cola. Bakın kolanın üstüne çarpı atmış. Ben kolayı sevmiyorum. Ama neyi seviyorum? Ee, meyve suyunu seviyorum. I drink fruit juice. Drink içmekti. Fruit juice meyve suyu. I like teaching children. Bakın teaching öğretmek demekti. Çocukları öğretmeyi severim. Teaching öğretmekse öğretmeyi severim diyor arkadaşlar. Çocuklara, children çocuklar demekti. Evet, çocuklara öğretmeyi seviyormuş. I get up in the morning. Ben sabahleyin kalkarım. Get up, kalkmak. Work at a school. Work çalışmak demektir. Work at a hospital. Hastanede çalışırım. Hospital hastane biliyorsunuz. Hastanede çalışırım. Evet arkadaşlar. I like kebap. Ben kebabı seviyorum. I don't like sushi. Sushi'yi sevmiyorum. Bakın bir yerde severim, bir yerde sevmem. Don't like. Don't like yerine biliyorsunuz dislike da kullanabilirdik. Buraya ne gelir? Olumlu, olumsuz ya da olumsuz, olumlu takip ederse but gelir. Ne demektir but? Fakat, ama demektir arkadaşlar. Very çoktu and way'di. So bu yüzdendi arkadaşlar, bu yüzden. Devam ediyoruz. What about a pizza? Pizzaya ne dersin? What about? Not now. Şimdi olmaz. Excuse me, affedersin. Quiet please, sessiz ol lütfen. Maybe later. Maybe later. Belki sonra demektir arkadaşlar. Belki sonra. Evet çocuklar, cevabımız C şıkkı. Say that again. Tekrar et, tekrar et demektir. Arkadaşlar böylece bir testimizi tamamlamış olduk. Ee, hepinize hoşça kalın diyorum. Lütfen konularımızı tekrar edelim. Ee, alıştırmalarımızı yapalım. Testlerimizi çözelim. Kendinize iyi bakın. See you next time. Yeni dönemde görüşmek üzere arkadaşlar.